Kanka bu ay pikleyecek bu arada, ben de.
Helal sana. Bekle.
B bir geçti. Bekle.
Uzun yeme.
İki uzun kanka.
Tamam.
Bir tane daha.
Öldü bir tane.
Olabilir. Öldü. Uzun.
Çok gelsin üstüne gel.
İkisi orada, ikisi orada, ikisi orada. O, o da orada, o da orada.
Bir tane burada var.
Çok iyi. Oğlum nesin sen?
Bekledi bekledi. Helal.
Helal. Havuz, havuz, havuz.
Havuz, havuz. Beklemedi.
Mer öldü, mer öldü, mer öldü.
Oğlum
sağ
Mer, mer, mer. Mermi yedi. Kılıç sen kanka.
Çok iyi.
Helal.
Çok iyi.
En son büyük kırık.
B geç.
Lan gel bu.
Karanlık, karanlık, karanlık.
Kanka araba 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 araba.
Bırakma.
Helal.
Bomba imha edildi.
Kanka ikisi de bit, birisi City. Helal olsun.
Çok iyi be.
Gladio.
Kanka kısa duvar dedin. Helal.
Say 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 say.
Side.
Asad, asad.
Öldü.
Helal lan sana.
Çok iyi.
Gladio.
Bir iki adam kanka, tamir kontrolünü niye almıyorsunuz?
Volsölü.
McDonald's, McDonald's, McDonald's.
Araba çıktı. Araba çıkan da ölü.
Onu hızlı söylesene McDonald's.
Kanka vurur vurmaz söyledim zaten.
Araba. Sus.
B olabilir.
Uzun vurdum.
Öldüm. Short iki, iki short hızlı.
Uzun iki ölü.
İki short hızlı.
At artık klas.
Oğlum sen her elde orada beklemiyor musun?
Short short short
Kısa kısa kısa.
Sal vurayım lan.
Helal.
Zula kazandı.
Kanka bombayı ben atmıyorum.
Uzun ölü.
Çok iyi.
Bir tane daha ölü.
Oğlum bu ne bitti oğlum?
GevaudaN daha fazla gösterme.
Helal.
Vurdum.
En son en son City lan bu.
Ya oynama oynama oynama.
Ölü.
Helal.
Zula kazandı.
Oğlum işte takım dediğim böyle olur be.
Tam girdik sayda.
Kurdum kurdum.
Mit ölü.
Harika.
Geri çek. Tüneli al vur. Ben aldım ben aldım.
Gelemez gelemez.
Gelemez tamam.
Kırık yakın.
Ölü mit iki ölü. Kırık bir tane.
Sayda
Mid'de var.
Klas en arka.
Kırık öldü.
Helal.
Kırık helal.
Zula kazandı.
Pit atladı. Ölü pit.
Kanka uzun yakın aldım. Kaçtım.
Pardon. Pit kanka.
Klas.
Ölü bir. Oo,
Verdiğimizi. Bura beni tutsana. Bura beni
Üçlü ne? Üçlü pencere desene. Vurdum üçlü pencereyi.
Helal.
Şey geldi. Büyük kırık mis geliyor.
Mermideyim kanka.
Bir vurdum.
İki olabilir.
Oğlum kısa başına bakayım.
Bura beni ısla, bura beni ısla.
Bu geriye bakın. Geldi geldi. Tek attı.
Tünel öldü.
Kısa uzun bende.
Helal.
Bir ölü mü?
İki mer ölü. İki A var.
Üçlü, üçlü, üçlü simon atsana sen.
Helal.
Gladio
Sarı da hala. Ölü sarı.
City simon atmış mıydın?
L ölü.
Tutamadık. City açık helal.
Kısa kısa. Xbox.
Daha gitti, daha gitti, daha gitti.
Helal lan sana.
Helal sana.
City
Verdi.
Tamam.
Bir dakika sus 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 sus.
Düşme artık.
Burak. Abi son ses aç, son ses aç, son ses aç.
Dur lan kıza yazıyorum.
Kıza yazıyorum diyor hala ya.
Son ses aç.
Oğlum adamlar burada bile trade'de oynuyor.
Hadi.
Tek.
Üç vurdum hadi.
Kadar kafanı ikiye bölene kadar Boğazın fısıldadıkların bir kere daha.
Al şunları. Amınıza koyayım.